Arkadaşlar yine yeniden ben. Şimdi bugün size bu genelde kullanılan basit teraziler var. Bunların arızası nedir? Ve sizin yapabileceğiniz kısım nedir? Onu göstereceğim. Bunlardaki en büyük sorun klasik bataryadır. Bunu şimdi arka tarafını çevirdiğimizde arkadaşlar şöyle bakın, dört köşesinde birer cıvata oluyor genelde. Bunları bu şekilde alıyorsunuz. Yalnız işte buradaki sorun şu kısım arkadaşlar. Hani aldığınız alet garantili ise hemen şuradaki mesela cıvata kısmının üzerinde bir tane görüyorsunuz. Bu böyle bir parlak kısmı var. Bunu böyle deldiğiniz takdirde, yani bakayım halledeyim dediğinizde garantisi varsa çoğu elektronik cihazda vardır. Bunda da aynı şekilde garanti kapsamı dışında kalır yani. Şöyle baktığımızda galiba şu cıvata da tutuyor. Evet, o da tutuyormuş. Şöyle arkadaşlar bunun kapağını açtığınızda yani zaten bunlar genelde arızaları şurada gördüğünüz batarya kısmından oluyor. Bunda mesela ne yapmışlar? Şuradan bakıyoruz. Voltaj anahtardan geçmiş. Evet. Şimdi bazıları bunların elektrikle direkt çalışıyor. Bazıları da illaki batarya istiyor. Buradaki devre batarya voltajını göremediği zaman zaten bu teraziyi açmanıza imkan vermiyor arkadaşlar. Bunlar çeşit çeşit değişiyor da. Bunların 6 volt olanları var. Farklı voltaj olanları var. Bununki mesela kaçmış? 4.4 volt. Hemen şu iki tane vidayı buradan alıyorsunuz. İki vidayı buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da şu bataryayı buradan söküyorsunuz. Tabi bu bataryaların altında şey oluyor. Çift taraflı bant oluyor. Çift taraflı banttan şöyle asılmanız gerekiyor kalkması için. Bazılarının bu kısımların devreye bağlı kısımların soketli oluyor. Bazıları lehimli oluyor. Şimdi ben çoğu video çekiyorum da En azından yani bu tür basit gözüken tamir yapabilmeniz için elinizde bir tane bir avometreniz olması lazım. Ya da lehim makineniz olması lazım iyi kötü. Ben böyle bir şey kullanıyorum mesela bu 100 watt çabuk ısınanlardan. Tabi bunlar şu arada bunlar da çok pahalanmış ama size şu tarz bir şekilde bir şey olsa da yeter yani basit işlerinizde. Yani bu işlere eğilim olan arkadaşların dediğim gibi bir tane avometre ile bir tane bir lehim makineniz olması lazım. Çünkü elektronik aletleri başka türlü tamir edemezsiniz. Bunda zaten çok gelişmiş bir devre sistemi de olmadığı için basit şeylerde biraz daha komplike olan terazilerde farklı devreler vardı. Yani ben onlardan bir iki tamir ettim. Keşke videoyu çekseymişim, size gösterseymişim de. Ama genelde basitlerin en büyük olayı batarya oluyor. Şimdi bazen bizim kaliteli tamirciler oluyor bunu. Şu mesela şu batarya tutan kısım var. Bunu yerine takmıyor tabi. Bunu fabrika boşuna yapmış yani. Niye taksın ki adam? Yani bunu görsellik olsun diye koymuş. <laughs> Bunu takmıyor. Ondan sonra batarya içeride oynayıp duruyor. Yerinden çıkıyor. Bilmem devrelere zarar veriyor. Hiç böyle bir adam gibi iş yapmayan arkadaşlar var.